sekizinci sınıf ikinci ünite altıncı konu Bir milletin yemini, Misak-ı Milli'nin kabulü, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Bu konuları işlemeye çalışacağız. Bu konuların tabii ki ulusal egemenlik ve tam bağımsızlık, milli bağımsızlık ilkeleriyle e, ilgisi var. Oynatma listemde onunla da ilgili bir açıklama videom var. Temsil heyetinin Ankara'ya gelmesinden bahsedelim arkadaşlar. Ee, geçen ders kongreler döneminde son olarak Sivas Kongresi'ni işlemiştik. Şimdi baktığımızda İstanbul'da Mebusan Meclisi açılacaktı. Bu Amasya görüşmelerinde kabul edilmişti İstanbul hükümeti ile temsil heyeti arasında. Bu Mebusan Meclisi'nin çalışmalarını yakından takip edebilmek amacıyla temsil heyeti Sivas'tan Ankara'ya geçiyor. Temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda oluyor. Temsil heyetinin başkanı olan Mustafa Kemal'i Ankara halkı seymenler eşliğinde büyük bir coşkuyla karşılıyor. Yani Ankara'nın yöresel e, ekipleri, kişileri onları diyebiliriz. Ankara halkının Mustafa Kemal'i bu şekilde karşılaması neyi gösteriyor arkadaşlar? Ankara halkının milli mücadeleye olumlu baktığını gösteriyor. Temsil heyetinin Sivas Kongresi'nde tüm yurdu temsil edecek şekilde genişleten, genişletilen temsil heyetinin Ankara'yı merkez seçmesinin toplantılarını, yani her şeylerini Ankara'da yapmasının sebepleri var. Baktığımızda Ankara burada arkadaşlar, İstanbul burada. Ankara'da baktığımızda arkadaşlar Ankara konum olarak İstanbul'da açılacak olan Meclis-i Mebusan'a yakın. Bu Meclis-i Mebusan'ın çalışmaları işgal altında olmayan Ankara'dan kontrol edilebilirdi. Şimdi Ankara konum itibariyle yakın olduğu için İstanbul'a bu coğrafi konumunun avantajı olarak söyleyebiliriz. Bir de arkadaşlar Ankara gördüğünüz gibi Batı cephesine de yakın. Cephe buradan yönetilebiliyor. Yani yakın olduğu için Batı cephesine yakın olması, kontrol edebilmesi açısından e, önemli.
Evet, Ankara'nın coğrafi konumu askeri faktörlerle ilgili. Batı cephesinde tabii ne yapılıyor arkadaşlar? Yunanlarla savaş yapılıyor yani. Ciddi bir savaş veriliyor Kurtuluş Savaşı'nın. Şimdi Ankara'ya baktığımız zaman arkadaşlar, Ankara işgal edilmemiş bir yerdi. Ankara halkı milli mücadeleyi destekliyordu. Ee, bu açıdan da temsil heyetinin kendisine merkez olarak Ankara'yı seçmesini gerekçelerinden birisi olarak bunu da söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu durum Ankara'nın güvenli bir yer olmasıyla da ilgili. Ankara Anadolu'da merkezi bir konumda, ortada. Buradan her bölgeye kolayca ulaşılabiliyor. Temsil heyetinin kendisini Ankara'yı merkez seçmesinin nedenlerinden birisi de bu. Coğrafi konumuyla Ankara'nın Türkiye'nin ortasına yakın bir yerde olması da var yani arkadaşlar. Ankara'nın ulaşım ağı bu. Demiryolları ağından bahsediyor burada. Ankara pek çok ile bin dokuz yüz yirmili yıllarda demiryolları ile bağlı. Ankara'nın ulaşım imkanları iyi arkadaşlar. Telgrafçılar var. Osmanlı telgrafçılarını görüyorsunuz. Ankara telgraf hatlarının da geçtiği bir yer. Yani iletişim anlamında da önemli bir konumu var. Telgraf, o zamanki haberleşme biçimi telgraf. Cephelerden haber gelecek. Kongrelerden haber gelecek. Ee, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden haber gelecek. İletişim önemli. Meclis-i Mebusan halk temsilcilerinin geldiği bir meclisti. Günümüzdeki T B M M'ye benzetilebilir. Şimdi arkadaşlar Meclis-i Mebusan demek padişahın yanında bir meclis. Yani sonuçta halkın temsilcilerinden oluşuyor. Halkın bazı konularda fikirlerini yansıtan bir meclis. E, dolayısıyla günümüzdeki Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi. Mebusan Meclisi daha önce arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş altıda bin dokuz yüz sekizde iki kez açılmıştı. İşte savaşlar yüzünden kapanmıştı. Ya da e, baktığımız zaman çeşitli sebeplerle kapanmıştı. Meclisi Mebusan demek padişahın yanında halk temsilcilerinden oluşan bir meclis demek. Meclis-i Mebusan'ın ilk defa Erzurum Kongresi'nde toplanması için çağrı yapılmıştı. Amasya görüşmelerinde de İstanbul hükümetiyle de temsiliyetini yaptığı Amasya görüşmelerinde de toplanmasına karar verilmişti. Ülkede serbestçe seçimler yapıldı. İstanbul hükümeti milli mücadele yanlısı kişilerin seçimi kazanamayacağını düşünerekten seçimlere karışmadı arkadaşlar. Yapılan seçimlerde Mustafa Kemal Erzurum'dan milletvekili seçildi. Son Osmanlı Mebusan Meclisi seçimlerinde.
Mustafa Kemal'in hakkında tutuklanma kararı vardı. İstanbul'a gitmedi. Ee, Ankara'da kaldı ve İstanbul'a gidecek milletvekilleriyle çeşitli toplantıları Ankara'da yaptı. Onlara dedi ki, Mebusan Meclisi'nde gideceğiniz İstanbul'da beni başkan seçin dedi. Ben Ankara'da kalacağım dedi. Temsil heyetinin başkanıyım, başkanı olarak İstanbul'a gidemezdi. Yani tutukluk, tutuklanma kararı vardı hakkında. Mustafa Kemal yani ülke yönetiminde söz sahibi olabilmek için böyle bir şey istiyor arkadaşlar. Liderlik özellikleri de var. Şimdi burada ilk madde neydi istek olarak? Mebusan Meclisi'nde beni başkan olarak seçin demişti Mustafa Kemal. Yani amaçlarından birisi de ne arkadaşlar? Eğer ki başkan seçilirse Anadolu'da dağıtılabilecek olan bir mecliste başkanlık yapabilecek, toplayabilecek, toplantıya çağırabilecek. Mustafa Kemal İstanbul'da olamadığı için, İstanbul'a gidemediği için orada olmayan bir kişiyi başkan seçmediler arkadaşlar. Mustafa Kemal dedi ki, mecliste müdafaa hukuk grubu kurun dedi. Milletvekillerinin birlikte hareket etmesi için bunu istedi. E, tepki çekmemek için Felah-ı Vatan grubu kuruldu. Onun yerine başka bir grup kuruldu. Yani Müdafaa Hukuk grubu yerine Felah-ı Vatan grubu kuruldu. Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararları meclise aynen kabul ettirin denildi. Mustafa Kemal'in amacı arkadaşlar bağımsızlık mücadelesini kabul ettirmektir yani. Gizli toplantıda misak-ı milli kararları alındı, kabul edildi, benimsendi arkadaşlar. Misak-ı milli, milli sınırlarımızdan bahsediyor. Misak-ı milli yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi. Sözlük anlamı olarak milli ant, milli yemin anlamına gelir. Kurtuluş Savaşımızın yol haritasıdır. Pek çok bağımsızlığımızla ilgili, sınırlarımızla ilgili pek çok madde, e, haklarımızla ilgili pek çok madde vardır. Misak-ı Milli İstanbul'da arkadaşlar ne yapıldı? Az önce söyledik. Gizli oturumda kabul edildi. Şimdi bakın burada bir harita var. Mebusan Meclisi yazan binanın, e, binayı görüyorsunuz. İngiliz donanma gemilerini görüyorsunuz. Mebusan Meclisi deniz kenarında orada e, bir binada toplandı arkadaşlar. İngiliz donanma gemileri de hemen karşıda bekliyordu korku salmak için yani. İtilaf devletlerinin donanmalarının gölgesi altında toplanan Osmanlı Mebusan Meclisi korkmadı. Misak-ı Milli kararlarını ve pek çok özgürlükle ilgili kararları aldı. E, bu Misak-ı Milli kararları kabul edilince arkadaşlar ne oluyor tabii ki? E, İngilizlerin ve İstanbul hükümetinin tepkisi çekiliyor. Misak-ı Milli kararları. Mondros imzalandığında işgal edilmemiş yerler, topraklar ayrılmaz bir bütündür. Milli sınırlarımızdan bahsediyor. Ülke bütünlüğü vurgulanıyor.
İşgal altındaki Arap halkları özgürce verecekleri oylarla kendi geleceklerine kendileri karar verecektir. Şimdi Osmanlı'nın işte Arap Yarımadası'nda bazı toprakları var. Buraları İngilizler mesela işgal etmiş diyelim. Ee, orada deniliyor ki halk kendi kararını versin deniliyor. Çünkü orada Osmanlı halkı, Müslüman halkı çok olduğu için. Yani bir halk oylaması yapılsın deniyor işgal altındaki Arap halk, e, Arap topraklarında. Bu da Wilson ilkelerine uygun bir hareket. Kars, Ardahan, Batum'da halk oylaması yapılabilir. O bölgede Türkler çoğunlukta olduğu için halk, halk oylaması yapılmasında bir sakınca görülmemiş. Batı Trakya'da yine halk oylaması yapılabilir. Çünkü arkadaşlar Batı Trakya'da da Türk halkı çoğunlukta, o yüzden rahatça bunu isteyebiliyoruz. Misak-ı Milli'nin ilk dört maddesi sınırlarla ilgili. Baktığımız zaman şimdi bu Misak-ı Milli sınırlarında bakın gördüğünüz gibi günümüzde bizde olmayan Halep, Musul, Kerkük gibi yerlerde var. Erzurum Kongresi'nde bahsedilen milli sınırlar Misak-ı Milli ile çizilmiş. İstanbul'un Marmara'nın güvenliği sağlanmalıdır. Boğazlar dünya ticareti açılmasına Osmanlı ile ilgili diğer bir devletler bir araya gelerek karar vereceklerdir deniyor. Yani Boğazlar'da Osmanlı'nın da hakimiyeti vardır deniyor. Yani sadece yabancıların değil. Boğazların güvenliği sağlanması açısından böyle bir şey söyleniyor arkadaşlar. Misak-ı Milli'de deniliyor ki azınlıklara verilecek haklar komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilen haklar kadar olacak. Yani Osmanlı içerisinde azınlıklar var. Bu azınlıklara ne kadar haklar verildiyse Müslümanlara da, komşu ülkelerdeki, etrafımızdaki ülkelerdeki Müslümanlara da o kadar haklar verilmelidir deniyor. Yani bir eşitlikten bahsediliyor. Uluslararası eşitlikten bahsediliyor. Komşu ülkelerde yaşayan Müslümanlar var, işte Bulgaristan, Yunanistan gibi. Ee, bizim içerimizde yaşayan, İstanbul'da, İzmir'de yaşayan işte Rumlar var mesela. Yani hepsinin hakkı aynı olsun isteniyor. Uluslararası eşitlik vurgulanmış. Siyasi, mali, adli gelişmemizi engelleyen sınırlamalar kaldırılmalıdır. Burada da arkadaşlar kapitülasyonlara karşı çıkıldığı belirtiliyor. Kapitülasyonlar neydi? Yabancılara verilen ekonomik ayrıcalıklar. Ne zaman verilmişti? Kanuni Sultan Süleyman zamanında verilmişti. Niye verilmişti? Avrupa Haçlı Birliği'ni bozmak için Fransa'yı kendi yanımıza çekerek. Peki bu kapitülasyonlar niye bizim zararımıza oldu? Zamanla devlet güçlendikçe, Avrupa geliştikçe onlara ekonomik ayrıcalık vermek çok saçma bir durum olmuştu yani. Çünkü devletimiz zayıflamıştı.
Tam bağımsızlık ilkesine vurgu yapılmış misak-ı milli kararlarında her türlü ayrıcalıklar, sınırlamalar, yabancılara verilecek böyle ayrıcalıklar kaldırılması yani tam bağımsızlıkla ilgilidir. Her türlü sınırlamalar kaldırılsın. Siyasi, mali, adli gelişmemizi engelleyen böyle bir karar alındı Misak-ı Milli'de. Misak-ı Milli'nin önemi. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin aldığı kararlardır. Sınırlarımızın neresi olacağından bahsedilmiştir. Tam bağımsızlığa vurgu yapılmıştır. İlk defa kapitülasyonlar reddedilmiştir. Uluslararası eşitlikten bahsedilmiştir. Ve bu kararların alınmasına sinirlenen İngilizler İstanbul'u işgal etmişler. Sınırlarımızdan bahsediyor, tam bağımsızlıktan bahsediyor. Kapitülasyonlar reddediliyor, uluslararası eşitlikten bahsediyor. İngilizlerin tepkisini çekiyor. İngilizler İstanbul'u işgal ediyor. Zaten işgal altındaydı. Yani donanmasından askerleri çıkarıyorlar. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ni dağıtıyorlar. İstanbul'un işgali on altı Mart bin dokuz yüz yirmi. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin misak-ı milli kararlarını almasından dolayı, yani biz tam bağımsızlıkla ilgili kararlar alıyoruz. İngilizler buna sinirleniyor arkadaşlar. İtilaf devletlerinin bizim böyle tam bağımsızlıkla ilgili kararlar almamız onları rahatsız etti. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İtilaf Devletleri İstanbul'u işgal etti. Evet, İngiliz askerleri geliyorlar İstanbul'a. Ali Rıza Paşa hükümetine baskı yaptılar arkadaşlar. Yani böyle bir kararların alınmasından onu sorumlu tuttular, istifa edilmesini, istifa etmesini sağladılar. Kendi düşüncelerine uygun olan Damat Ferit'i e, ne yapıyorlar arkadaşlar? Yeni başbakan, sadrazam olarak görevlendiriyor İstanbul hükümeti. Meclisi Mebusan'ı basıyorlar. Milletvekillerini tutukluyorlar arkadaşlar. Milli iradeye saygı duymadıklarını gösteriyor bu durum. Yani meclisi dağıtıyorlar. Mustafa Kemal bakın ileri görüşlü olarak demişti ki bu meclis demişti İstanbul'da toplanmasın, İstanbul İngiliz işgali altında demişti. Onun ileri görüşlü, gerçekleri gören bir insan olduğunu bilgisini, tecrübesinde gösteriyor. İtilaf devletleri işte halkı kandırmak için diyor ki işgaller geçicidir diyor, karşı koymayın diyor. Türk milletinin tepkisini azaltmak için. İstanbul hükümetinde değişiklikler oldu. İstanbul işgalinin sonucunda Ali Rıza Paşa gitti. Damat Ferit tekrar geldi. Bazı milletvekilleri tutuklandı. Malta Adası'na sürgüne gönderildi. Meclis askıya alındı. Yani meclis e, bekletildi arkadaşlar. Öyle diyelim. İstanbul hükümetine duyulan güven azaldı. Yani hüküm nasıl azalıyor? İşte to- yani ortada İstanbul hükümeti var. Orada da bir hükümet var. Ama İngilizler geliyor rahatça ülkeyi işgal ediyor. Onlara duyulan Osmanlı hükümetine, İstanbul hükümetine duyulan güven azalıyor. Mustafa Kemal ve arkadaşlarına, temsil heyetine, milli mücadeleye de güven artıyor.
Temsil heyeti tekrar İstanbul'da tüm ilişkisini kesiyor. Yani Atatürk ve arkadaşlarının ve milletvekillerinden oluşan, mebuslardan oluşan temsil heyeti bu gelişmeler üzerine İstanbul hükümetiyle ilişkini kesiyor. Yani İstanbul hükümeti hükümet gibi davranmıyor. Meclisi dağıtılıyor, ses çıkaramıyor yani o yüzden. T B M M'nin açılmasını bu gelişmeler ortam hazırlıyor. Yani son Osmanlı Mebusan Meclisi dağıtılınca zaten T B M M açılacak arkadaşlar. Bu gelişmeler hızlanıyor. Evet, Atatürk diyor ki vatansever telgrafçı Manastırlı Hamdi Bey'den İstanbul'un işgal edildiğini öğrendim diyor. Kendisi Ankara'da ya arkadaşlar. Hemen komutan ve valilere telgraf yolladım. Şunları söyledim diyor. Anadolu'da tek yetkili makam temsil heyetidir diyor. Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip meclis toplanacak. Bunun için milletvekilleri seçimleri yapılacak. Mebusan Meclisi'nden kaçabilenler yeni meclise girebilir, katılabilir. İstanbul'da dağıtılan meclisten kaçabilenler varsa gelsinler, yeni meclise katılabilirler diyor. Şimdi meclis dağıtıldığı için yeni bir seçim yapılacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi için. İlk meclisimiz bu arkadaşlar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Ee, biz bu tarihi zaten Cumhuriyet Bayramı olarak kutluyoruz. Pardon, biz bu tarihinde işte e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiyi e, evet bayram olarak kutluyoruz. Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etti. Hacı Bayram Camii'nde kılınan cuma namazının ardından dualar eşliğinde ilk meclis açılıyor. T B M açılınca temsil heyetinin görevi sona erdi. Egemenlik yetkisi, egemenlik kayıtsız şartsız millete geçti. Yeni Türk Devleti'nin temelleri atıldı. Ülke yönetimiyle ilgili kararlar artık bu meclisten alınacaktı. Yeni devletin adı Türk Devleti olacak. Meclisin adı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yeni devletin adı Türkiye Cumhuriyeti olacak. Ne zaman olacak? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilecek. Yeni devletin adı da Türkiye Cumhuriyeti olacak. Daha önce meclis gibi çalışan temsil heyetinin görevi ilk meclis açılınca sona erdi. Artık ülkenin geleceğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi egemen. T B M açıldı. Mustafa Kemal Meclis Başkanı seçildi. Mustafa Kemal meclise dedi ki hükümet kurmak zorunludur. Hükümet kurmak zorunludur demek kurucu meclis. Yani bir hükümet kurmak amaçlanıyor. Hükümet kurulacak. Kurucu meclis, ilk meclis buna karar veriyor. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan meclis. Mustafa Kemal diyor ki arkadaşlar geçici bir hükümet başkanı tanımak, padişah vekili atamak doğru değildir diyor. Meclisin sürekli olacağını ve kararlarında bağımsız olacağını gösteriyor bu durum.
Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir kuvvet yoktur. İstanbul hükümeti bu maddeyle yok sayılıyor. En üstün kuvvet Büyük Millet Meclisi'dir deniyor. Padişah halife baskıdan kurtarılırsa, kurtarıldıktan sonra meclis onu da kurtaracaktır. Ona da bir yer verecektir. Meclisin kararlarına göre padişah ve halifeye e, durumu ona göre belli olacak deniyor. Bunda da arkadaşlar birlik beraberlik bozulmasın diye bu şekilde söyleniyor. Sonuçta Türk halkının yüzyıllardır gelen padişah halifeye bir saygısı sevgisi var. Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkisine sahiptir. Yani meclis hem kanun çıkartacak hem de ülkenin işlerini yürütecek deniyor. İlk mecliste güçler birliği var. İki güç, iki e, yetki tek bir meclise veriliyor. Buna biz güçler birliği diyoruz. Günümüzde mesela meclis sadece yasama yapar arkadaşlar. Yani sadece kanun, yasa çıkartır günümüzde meclis. Ama birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ülkede olağanüstü şartlar olduğu için, Kurtuluş Savaşı verildiği için kararlar hızlı alınsın diye hem yasama hem yürütme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmişti. Yürütme demek ülkenin işlerini yürütme. Günümüzde yürütme işini Cumhurbaşkanlığı kabinesi, Cumhurbaşkanı yapıyor arkadaşlar. Güçler Birliği aslında iyi bir şey değil. Ee, ama savaş olduğu için bu olay yapılmış. Aslında güçler ayrılığı, güçler ayrılığı iyidir aslında. Savaş durumunda olduğumuz için kararlar hızlı alınsın diye Güçler Birliği ilkesi kabul edilmiş. Evet, Mustafa Kemal'in verdiği önergede deniliyor ki arkadaşlar, meclis içinden seçilen bir heyet hükümet işlerine bakar, meclis başkanı da hükümetin başkanıdır deniyor. Meclis hükümet sisteminin benimsendiğini gösteriyor. Meclis hükümet sistemi demek, meclis başkanının hem meclisin en yetkili kişisi hem de hükümetin en yetkili kişisi olması demek. Şu anda günümüzde meclis başkanı farklı kişi, cumhurbaşkanı farklı kişi. Yürütmeyi yapan cumhurbaşkanı farklı kişi, meclisin başkanı da yasamayı yapan meclisin başkanı da farklı kişi. Ama o zaman aynı kişiymiş. Biz o sisteme meclis hükümeti sistemi diyoruz, eski sisteme. T B M M'nin özellikleri. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M açılınca ilk Türk Devleti ilk, e, açıldıktan sonra arkadaşlar yeni Türk Devleti kuruldu. Temsil heyetinin görevi sona erdi. İstanbul hükümetinin yanında T B M M'de açılınca iki tane yönetim gibi oldu ülkede arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmiden bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılmasına kadar yaklaşık iki sene iki başlı yönetim ortaya çıktı. Yani ülkede iki tane yönetim vardı. Hem İstanbul hükümeti hem Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti. İlk T B M M bağımsızlığı sağlamak için uğraştı. Yani Kurtuluş Savaşı'nı verdi. Güçler Birliği ilkesini benimsedi. Yasama ve yürütme yetkisini ilk meclis kullandı. İlk meclis açılınca egemenlik millete, egemenlik halka geçti arkadaşlar. Evet, Türk Devleti kuruldu. Temsil heyetinin görevi sona erdi. O kongrelerde belirlenen temsil heyetinin görevi sona eriyor. İki başlık ortaya çıkıyor.
İlk T B M M bağımsızlıkla e, onu sağlamak için uğraştı. Kurtuluş Savaşı ile uğraştı. İlk mecliste yasama, yürütme, yasama ve yürütme yetkileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aitti. Meclis açılınca egemenlik millete geçti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.